Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Sallu ala Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme ya Rabbi, açtığımız bu kermesi, bu hizmeti, bu iş yerimizi ne olur ya Rabbi kendi dergahında kabul-u makbul eyle. Allahümme ya Rabbi ve ya İlahi ve ya Rabbil Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizim bütün yaptığımız hizmetlerimiz olsun, çalışmalarımız olsun, Sufi kardeşlerimizin çalışmaları olsun, hizmetleri olsun, boşa etme ya Rabbi, boşa çevirme. Hayır ve hasenatları, hizmetleri kendi dergahında makbul eyle ya Rabbi. Bizi rahmetinden mahrum etme. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın şefaatinden mahrum etme. Sadat-ı kiramın himmetinden, tasarrufatından uzaklaştırma ve geri eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi ve ya İlahi ve ya Erhamer Rahimin ve ya Rabbil Alemin. Bizim her ne olursa olsun kendi dergahında, Sadat'ın dergahında uzaklaştırma ve bizi gerçek manada hizmet ehli eyle ve hizmet aşkıyla beraber eyle ya Rabbi. Hizmet aşkını kalbimizde, gönlümüzde uzaklaştırma ve mahrum etme ya Rabbi. Bizi birlik, beraberlik içerisinde eyle ya Rabbi. Bizi birlikten, beraberlikten, rahmetten, merhametten, bereketinden uzaklaştırma ve mahrum etme ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi mahşer gününde bizi yetim bırakma ya Rabbi. Bizi Sadat-ı Kiram'dan, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın rahmetinden, şefaatinden uzaklaştırma, mahrum etme ya Rabbi. Ya Rabbi bizi mahşerde olsun, mizanda olsun, siratta olsun. Biz yarın öbür günü huzuruna geldiğimiz zaman ne yaptığınız dediğiniz zaman ya Rabbi, bu Allah'ın dostlarının yolunda ve bu hizmetle beraber olduk diyeceğiz ya Rabbi. Cevabımızı vereceğiz. Sen de cevabımızı kabul-ü makbul eyle ya Rabbi.
Bizi mahşerde olsun, siratta olsun, kabirde olsun, mizanda olsun, bizi Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın gölgesiyle beraber eyle. Bizi mahşerde gölgesiz, gölgesiz oldukları zaman Ya Rabbi bizi gölgesiz bırakma Ya Rabbi. Bizi arşın gölgesiyle gölgelendir Ya Rabbi. Bizi rahmetiyle gölgelendir Ya Rabbi. Bizi merhametiyle gölge, gölgelendir Ya Rabbi. Bizi mahrum etme, bizi yetim bırakma Ya Rabbi. Bizi hizmetle beraber eyle. Bizi sadatla beraber eyle. Bizi kendi dergahından, rahmetinden, merhametiyle eyle Ya Rabbi. Amin ve ya Erhamer Rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.